Merhaba, bu videonun konusu burada Mucize Kursu'nda da çok sık üzerinde konuştuğumuz, tartışmadığımız ama öğrendiğimiz bir hakikat. Kibir ve suçluluk aynı şey. Evet, iyi duydunuz. Kibir ve suçluluk aynı şey. İkisi aslında aynı bilinç alanının birbirinin devamı gibi iki durumu veya iki duygusu. Yani madalyonun iki yüzü. Açıklayayım. Şimdi bir kere e, Mucize Kursu'nun içerisindeki, yani burada anlattığımız e, bilgilerin ana fikri bir fizik kanunu ve bir metafizik kanunu. Şimdi öncelikle bunu anlatarak başlayayım. Bir kere bir, evrende kutupluluk yasası diye bir yasa var ve evrendeki her şey bu kutupluluk yasasının içerisinde. Yani hiçbir olay, hiçbir insan, hiçbir davranış, eylem, eylemsizlik, özellik, yaşamda deneyimlediğiniz hiçbir şey bu sebeple, fiziksel yasalar sebebiyle sadece pozitif ya da sadece negatif değil. Hiçbir davranış sadece pozitif negatif değil. Her davranışın, her insani özelliğin, yaşamda yaşanan her şeyin, yani biri çekti bir silah birini öldürdü, onun bile faydaları var. Hiçbir olay tek başına zararlı veya tek başına faydalı değil. Ve bizler zaten kendi ilizyonumuzda olduğumuzda ahlaki öğretilerle veya insani sosyal koşullanmalarla ve insani kalıplarla zihnimiz kapandığında bizler bazı olayları sadece iyi, bazı olayları sadece kötü zannediyoruz ve aslında yaşamı zan altında bırakıyoruz. Halbuki hakikatte böyle bir şey mümkün değil. Hakikatte fizik kanunları gereği, metafizik kanunları gereği hiçbir şey artı ya da hiçbir şey eksi olamıyor. Artı ve eksi her zaman birlikte. O yüzden matematikte her şey sıfır noktasına varıyor. O yüzden fizikte her şey bir denge noktasında ve artı eksi sürekli birbirini dengeliyor ve yaşam nötr bir enerji alanı. Yaşamda hiçbir şeyin sadece iyi, sadece kötü olmasına sistem izin vermiyor. Her şey birbirini nötrlüyor ve zaten bunu atomun içerisinde de görüyoruz. Atomun içerisinde de protonlar ve elektronları görüyoruz ve büyük bir alanının nötr alan olduğunu görüyoruz. Yani yaşamın içinde her şey atomlardan oluştuğu için yaşamın içerisindeki her şey aslında artı ve eksi kutuptan oluşuyor. Bu artı eksi kutup birbirine dokunarak birbirini nötrlüyor. Şimdi bizler ne zamanki zihnimizde bazı şeyleri ilizyona düşüp bazı şeyleri iyi, bazı şeyleri kötü görüyor ve zannediyoruz. Ne zamanki kendi ilizyonumuza düşüp bir filtrenin arkasından hayatı algılıyoruz ve bir davranışı iyi, faydalı, bir davranışı kötü, zararlı zannediyoruz. Bu defa Bir takım davranışlar peşinde koşup, bir takım davranışlardan kaçınmaya çalışıp bir kere birincisi yarım bir insana dönüşüyoruz. Ve birçok kişinin kapasitesini tam olarak gerçekleştirememesinin, tam insan olamamasının, alim insan olamamasının, kemal, kemale erememesinin diyeyim veya kendini gerçekleştirememesinin sebebinin de bu düşünceler olması ve bu şekilde. Bir örnek vereyim size. Hep kurslarda verdiğim örneği vereyim. Örneğin kibarlık ve kabalık. Birçok insan günümüzde kibarlığı iyi, bir erdem, yani kibar olmak, zarif olmak bunu bir erdem olarak görüyor. Kaba olmayı da, kaba davranışları da, kaba eylemleri de, kabalığı da kötü bir özellik olarak görüyor. Şimdi eğer ben zihnimde kibar olmayı iyi, kötü olmayı kötü, pardon kaba olmayı kötü bir özellik olarak görüyorsam bir kere bu sistemimde benim kibarlığın peşinde koşan, kabalıktan da kaçınmaya çalışan bir dengesizlik, bir devinim yaratıyor. Hakikatte hiçbir insan sadece kibar, sadece kaba olamaz. Bu mümkün değil. Yani hiç hayatınızda sadece kibar, zarif, hiç kabalık deneyimlemeyen ve kaba özelliği olmayan birini gördünüz mü? Veya mesela ben sana sadece kibarsın desem, sadece kabasın desem inandırıcı olur mu? Hayır. Çünkü bu iki özellik birbirinin tersi. Birbirinin tersi ve aslında aynı enerji, madalyonun iki yüzü gibi, kibir ve utanç gibi. Birazdan anlatacağım. Ee, kibir ve utanca gelmeden önce ben eğer zihnimde kibarlık iyi olarak algılıyorsam ve kabalık kötü olarak algılıyorsam, biraz evvel dediğim gibi kibar olmaya çalışan, kaba, ol- kaba olmaktan kaçınan, böylelikle insanlığının yarısını, kaba olan tarafını yadsıyan, karanlıkta bırakan, yani karanlık tarafı olan yarım bir insana dönüşüyorum. Ama tabii kendi algımda ve kendi illüzyonumda. Ve kibar olmaya çabaladıkça aslında hakikatim hem kibar hem kaba olan hakikati insanlığımdan uzaklaşıyorum. İnsan dışı bir şeye dönüşüyorum. Diğer insanlardan kopuyorum. Ve şöyle bir durum oluşuyor. Şimdi kibir ve utanca geleceğim. Ee, hem kibar olmaya çalışıyorum, kaba olmaktan kaçınıyorum. Hem yarım bir insan oluyorum, kapasitemi ifade edemiyorum ama hem de daha önemli bir şey oluyor. Ben her, eğer kibarlığı iyi bir özellik olarak görüyor ve zannediyorsam, her kibar olduğumda kendimi yüce bir varlık olarak algılayıp kibire düşüyorum. Eğer benim kafamda kibarlık iyidir, kabalık kötüdür diye bir düşünce varsa, ben kendimi kibar bir insan olarak deneyimlediğim her an kibirli bir insana dönüşüyorum. Kendimi yüce bir varlık olarak görüyorum. Kaba olanları aşağılıyorum.
Düşün şimdi, anlıyorsunuz aslında. Ben kibarım, sen kabasın, hah, aşağılık varlık gibi bir şeyin içine giriyorum. Eşitliğimi bozuyorum, insanlıkla diyaloğumu bozuyorum. Kendimi herkes gibi görmüyorum. Kendimi insanlardan yukarıda görüyorum çünkü ben kibarım, diğerleri kaba. Veya neye anlam yüklüyorsanız, böyle birçok anlam yüklediğimiz şey var. Ben iyi eğitimliyim, sen cahil. Ben zarifim, sen bilmem ne. Ben güzelim, sen çirkinsin. Ben işte param var, diğeri bilmem ne gibi. Neye zihnimizde anlam yükleyip iyi bir özellik olarak, iyi bir davranış olarak görüyorsak, biz o davranışı sergilediğimizde kibire düşüyoruz. Ve kendimize diğer insanlardan üstün zannediyoruz. Ve ilişkilerimiz kopuyor. Diğerlerini aşağıladığımız için de diğerleriyle ilişkilerimiz devam edemiyor ve problemlerle karşılaşıyoruz. Ve en önemlisi, ben kendimi olduğumdan yukarıda zannediyorsam, evren beni aşağıya denge noktama çekecek trajediler yaratıyor. Ve o yüzden de bir kişinin kibiri ne kadar fazlaysa, kendi zihninde yüklediği insani özelliklerine anlam, iyi dediği kalıplar ne kadar fazlaysa, ne kadar iyi ol, iyi insan olma çabasındaysa ve onu gerçekleştirdiğini zannediyorsa o kadar kabarıyor, o kadar kibire düşüyor ve o kadar trajediyle karşılaşıyor. Ee, ve burada fizik kanunları işliyor çünkü. Sen ne kadar pozitife gidersen, burada da metafizik kanunu olan işte Einstein'ın ispatladığı entanglement yasası işliyor. Sen ne kadar pozitife gidersen o kadar negatifi de yaratıyorsun. Çünkü pozitif ve negatif her zaman eşit olmak zorunda. Yani yukarı çıktıkça aslında aşağıda deneyimler yaşıyorsun. O yüzden örneğin madde kullanıp, uyuşturucu kullanıp kendini yukarı titreşime çeken insanların başının beladan kurtulmayışının sebebi bu. Çünkü bir uyuşturucu alıyorsun, bir hap alıyorsun, bir şey kullanıyorsun. Bir anda titreşimin yükseliyor. Ah, kafa iyi, acayip keyiflisin. Sabah bir uyanıyorsun, arabana hırsız girmiş, işte böyle başka bir şey olmuş. Bir anda çünkü o ikisi dengelenmek zorunda olduğu için sen yukarı doğru çıktıkça aşağıda bir enerji yarattığın için bir anda çakılıyorsun. Ve aynı şey keyif peşinde koşan insanlar için de geçerli. Keyif peşinde koştukça daha çok acı yaratıyorsun. Bu da başka bir günün konusu. Tekrar kibire dönersem, niye kibir ve utanç birbirinin tersi? Çünkü eğer zihninde biraz evvel verdiğim örnek gibi kibarlığa yüklediğin bir anlam, kabalığa yüklediğin bir anlam varsa, kabalık kötüdür, kibarlık iyidir zannediyorsan, sen kibar oldukça kendin böbürleniyorsun. Tabii bunun tersi de var, madalyonun tersi. Yanlışlıkla ve kontrolsüzce bir kabalık yaptığında da bu sefer utanç ve suçluluğa düşüyorsun. Çünkü senin kafanda kabalık kötü bir şeyse, bu sefer sen kaba bir davranış yaptığında da nasıl diğer insanları kabayken aşağılıyorsan, bu sefer aynısını kendine yapıyorsun. Kendini eziyorsun. Kendini aşağılık bir varlık olarak görüyorsun. Utanç ve suçluluk biriktiriyorsun. Diğer insanlara yukarı bakıyorsun. Kendin aşağıdasın ve bir çukurun dibindesin. Biliyorsunuz utandığınızda ne oluyor? Ve bütün bunlar aslında zihnindeki bir kavram karmaşasından doğuyor.
Eğer kabalığın da içinde pozitiflik olduğunu, kabalığın da en az kibarlık kadar faydaları olduğunu, faydalı bir şey olabileceğini, hayatta sonuç almak için bazen gerekli olduğunu görebilseydin ve kabalığı o kadar kötülememiş olsaydın zihninde, yani daha objektif, daha nötr, daha gerçekçi ve hakiki bir bakış açısına sahip olsaydın, kabalaştığında bu kadar suçluluk duyuyor olmayacaktın. Kibar olduğunda da böyle böbürlenip kendini bir şey zannetmeyecektin ve kibire düşmeyecektin. Dolayısıyla bütün anlattığım hem müfredatımda olan çalışmaların özü, hem mucize kursunun özü aslında sizi bu denge noktasına getirmek. Yani hakiki bir insan yapmak, yüklediğiniz anlamlardan özgürleştirmek ve hem kibar hem kaba olmanızı ve kibar ve kaba olduğunuzda zaten kibar ve kabasınız. Aynen benim gibi ve herkes gibi. Kibar veya kaba olduğunuzda kendinizi yüceltip düşürmemenizi sağlamak aslında benim görevim. Denge noktasını korumanızı sağlamak. Bugün sadece bir örnek verdim. Düşünün ki zihninizde iyi insan olarak tarif ettiğiniz ne kadar çok özellik var. İyi insan olarak tarif ettiğiniz ne kadar çok özellik varsa o kadar çok kibire düşme ne yazık ki potansiyeliniz var ve o kadar çok suçluluğa düşme potansiyeliniz var. Çünkü kibirli olan mutlaka utançla ve suçlulukla besliyor sisteminde. Niye? Çünkü kibirliysen zaten kendini bazı özellikleri gerçekleştirdiğinde diğerlerinden üstün görüyorsan, o özelliklerin tersini gerçekleştirdiğinde de suçluluk hissediyor olacaksın. Eğer kibirden, suçluluktan ve utançtan özgürleşmek istiyorsanız öncelikle tabii ki de bilincinizle çalıştığınız ustalar yolunu tavsiye ediyorum. Ustalar Sınıfı podcastlerini takip edin, YouTube videolarımı takip edin, Nevsah Institute müfredatına adım atın. Çünkü artık Nevsah Institute müfredatı üç yıllık bir yolculuk ve üye olup çok böyle normal ödemelerle aslında ilerleyebildiğiniz çok güzel bir yolculuk. Buna devam edin. Yok onu yapamıyorsanız işte Breath Hub aplikasyonunu indirin. Onun içinde suçluluktan ve utançtan özgürleşme diye benim bir kursum var. O kursu yapın. Ne yapın edin, bir şekilde çalışmaya başlayın. Çünkü bilincimizle, zihnimizle, nefesimizle çalışmaya başlamadığımız müddetçe, bu yüklediğimiz anlamları temizlemek için bir yola çıkmadığımız müddetçe sürekli kibir suçluluk, kibir suçluluk, kibir suçluluk döngüsünden çıkamayacağız. Suçluluk başka deneyimler yaratıyor. Kibir trajediler yaratıyor. Suçluluk senin ezik olup ilişkilerinde sorunlar yaşamana neden oluyor. Ben bu sorunlardan özgürleşmenizi isteyen ve buna hayatını adamış bir hoca olarak tek söyleyebileceğim bu yayında, bunun sonunda dengeye gelmek için ne yapmanız gerekiyorsa onu yapın. Bildiğiniz metot varsa onu uygulayın. Bilmiyorsanız Nevşah Enstitü'ye kaydolun, kaydolun, Breath Hub uygulamasını alın. Ama bir şey yapın arkadaşlar, bir şey yapın. Bir şey yapmak için, bilincinizi nötrlemek için, dengelemek için bir şeyler yapın. Evet, çok teşekkür ederim bu videoyu da izlediğin için. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olmanı da hatırlatıyorum eğer bu videoları beğeniyorsan. Teşekkürler.